Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil mercimekle harika bir tarif hazırladım. Öncelikle 1,5 su bardağı yeşil mercimeği yıkadıktan sonra genişçe bir kabın içerisine aktarıyorum. Hemen üzerine 3 su bardağı kaynatmış olduğum su ilavesini yapıyorum. Tarif ettiğim şekilde hazırlarsanız yeşil mercimeği ekstra haşlamanıza gerek kalmaz. Hemen üzerine şöyle yarım limonun suyunu sıkalım. Ve bu şekilde 20 dakika bekletelim. 20 dakikanın sonunda mercimeklerin biraz kabardığını ve kara suyunu bıraktığını göreceksiniz. Bu şekilde hazırlarsanız haşlamanıza hiç gerek yok. Videomun sonunda da nasıl güzel piştiğini sizlerle paylaşacağım. Hem çok güzel rengini de bu şekilde saklamış oluyor. Tencerenin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı alalım. Yemeklik doğramış olduğumuz bir büyük soğan ve 4 diş de sarımsak ekleyelim. Taze sarımsak olduğu için sarımsakları küçük parçalara ayırmadım. Sarımsak ve soğanı şöyle hafif karıştırarak kavrulmasını sağlıyorum. Bir tane küp küp doğranmış olan havuç. Bir orta boyda yine küp küp doğramış olduğum patates ekliyorum. Hem çok lezzetli hem de herkesin evinde olan malzemelerle pratik fikirler, tarifler vermeye çalışıyorum. Yeşil mercimeği bu şekilde pişirmiyorsanız mutlaka bir de bu şekilde deneyin derim. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Yeşil mercimeği sıcak suda bekletmiştim. Tekrar suyunu süzdüm ve hemen sosumun üzerine alıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı karabiber, birer çay kaşığı da pul biber ve kırmızı toz biber ekliyorum. 4,5-5 su bardağı kadar kaynatmış olduğum sıcak suyu ekliyorum. Hemen şöyle bir karıştıracağım. Çok kısa bir süre içerisinde piştiğini göreceksiniz. Ve işte sebzeli mercimek yemeğimiz hazırlanmış oldu. Oldukça da güzel görünüyor.
Üzerine limon sıkarak servis yapmanızı tavsiye ederim. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşıp sayfamı takip alırsanız çok ama çok mutlu olurum. Pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.